Herkese merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Şimdi yeni bir Brawl Stars videosu çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna şimdi yeni bir etkinlik gelmiş. Bugün sizlerle birlikte onu oynayacağız. Böyle aşk bombası diye bir etkinlik gelmiş oyuna. Şimdi onu oynayacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim Bo karakterine böyle bir bu etkinliğin kostümü çıktı. Arkadaşlar bu arada şimdi birisi benim şu Spike custom video biliyorsunuz arkadaşlar. Ona yorum yazmış. Demiş ki, okuyorum. Sen harbiden güzel oynuyorsun, eyvallah. Bir de seninle VS atalım demiş. Tamam, atabiliriz. Şu anda o kişiye sesleniyorum buradan. Şu anda ekranda ID'mi görüyorsun. Buradan bana istek atabilirsin. Sizler de arkadaşlar bu ID'den bana istek atabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde birlikte oynayabiliriz. Hadi bakalım, fazla çene yapmadan videomuza geçelim. İlk önce şunu açayım bir. Başladım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oyun bir dondu. Bir sıkıntı çıkmış oyun hakkında. Şimdi düzelttim arkadaşlar. Hadi bakalım, başladık. Alalım hızlıca. Bu bombaları karşı takımın üzerine 6 kere atmamız gerekiyormuş. Gerçi biliyorsunuzdur zaten. Bilenler bilir. Edgar var. Tut. Allah bana geldi ha. Onu da vurdum ama. Hem ben onu vurdum hem o beni vurdu. Dur şunu ver bakalım bana. Şimdi geldim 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 geldim. Yetiştim. Edgar var. Edgar. Tutun. Allah, biz vurulduk. Ama biz onları 3 kere vurmuşuz. Onlar bize 2 kere vurdu. Yani biz kazanıyoruz. Tam şimdi 4 kere vurmuş olduk, helal. Geldim. Ay, panikten dolayı yanlışlıkla attım. Ah, öldüm. Neyse hadi kazanacağız. Hadi. Aa, heh, vurulmadık. Tut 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 tut. Al bakalım. Edgar ölüyor. Edgar öldürdükten sonra onu atacağım bombayı. Sen al. Allah, atamadım. Ay, kaybettik ya. Hadi bakalım. Bu kez kazanacağım ama. Hadi bakalım.
47. Dur onu sen al, ben onları vurayım. Hadi. Şimdi şunları Allah. Geliyor. Ah! Bu arada arkadaşlar sakın yine kötü yorum yazmayın ha. Tut. Tamam, vurdum. Tamamdır. Çok iyi gidiyor hadi. Tut. Tamamdır. Pek şart attım lan adama. Sen de bunu tut. Bombayla geliyor. Tamamdır. Hadi şuradan bir sıyrılalım ha. Şimdi bir kişiyi vurmam yeterli. Hah, tamamdır, çok güzel kazandık. Kazandık. Bu etkinlik vallahi bayağı güzelmiş ki ya, keşke hiç gitmese ya Brawl Stars'a gelen etkinlikler. Aga be.
Aga be.
Hadi bakalım. Silah şu olmuş. Şunu alalım. Sen de kır orayı. Heh. Yine aynı kişi oynuyor bir daha. Tekrar ne demiş o da. <laughs> Dur, Edgar var. Şu Edgar'a bir tane atsak. Al, kaç kaç kaç. Şimdi geldim. Aa, atamadım. Ah. Tamamdır. İki tane Edgar var ha karşı tarafta. Of, sıyrıldı. Tamamdır, patlattım. İşte oradasın. Tut. Tut nedir ya? Tamamdır, pek şart attım. Az kaldı, hadi kazanıyoruz kazanıyoruz kazanıyoruz. Gel.
Pek şart attı adam bana. Şimdi ben de ona pek şart atarım ama. Hadi bakalım. Ne peş peşe. Ha ama kazandık kazandık, tamam. Tekrar oyna. Arkadaşlar ben kötü yorum yazmayın yine, yani iyi oynayamıyorsun falan diyenler var hala. Bir de aşırı yani kötü şeyler yazanlar var Brawl Stars oynamam hakkında. Arkadaşlar yo bazen de kazanabiliyorum işte, yani böyle bir şey yok. Görürsün sen şimdi. Aha öldürdüm. Tamamdır, şu anda gayet iyi gidiyoruz. Hadi 3 kere daha kazanırsak biz kazandık. Onu at sen. Ben de bunu atayım. Iskaladım. Aa, kaç kaç. Ölüyor hadi. Allah ya. Ha 5 oldu hadi. Bir tane kaldı. Tam kazandık. Bir daha yapalım. İyi güzel kupa kasılıyor ya. Etkinlik bayağı iyi. Tamamdır, başladım. Arkadaşlar şimdi ilerliyoruz. Şimdi. Tut. Ay, ucundan gitti ya. Ucundan kaçırdım. Aha vurdum. Kurtaracağım seni. Tamamdır, öldü. Hadi tutuyorum onu burada, git getir. Tutamıyorum. İkimiz de öldük ya. Hadi bakalım.
Öldü. At şunu da. Tamamdır, çok güzel. Ha, bende de varmış bir tane. Tut. Ah, çok pis vuruyor. Tamamdır, çok az kaldı. Hadi bakalım. İyi gidiyoruz gayet. Aa, yanımda bomba var. At. Hadi 4-3 4-3 4-3. Biz öne geçebiliriz ama. Tut. Kaçamadım. Çok kötü gidiyor ya. Sırf bir maç içinde kötü yorum yazmayın bu arada arkadaşlar. Bazen de kazanılmaz. Aa, kaybettik ya. Bir daha başlayayım. Hadi bakalım, başladık. Onu patlattın. Tamamdır, patlattım. Patlattım ben ya. Ah. Arkadaşlar öldüm ya. Hadi arkadaşlar, şimdi kazanacağız hadi. Tut. Patlattım. Kazandık. Bu arada arkadaşlar bu karakterden çıktı. Şimdi bir dahaki videomuzda arkadaşlar bu karakteri kasarak bir video çekebiliriz. Bu arada arkadaşlar 9723 kupa olmuşuz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.